Gedik Yatırım YouTube kanalından herkese merhabalar. Sabah saatlerinden bu yana oldukça yoğun bir takvimimiz var. İlk yayınımızı araştırma direktörümüz Doktor Emre Akyol ile gerçekleştirdik. Otomotiv sektörünü kendisinden dinledik. Sonrasında araştırma direktörümüz Ali Kerim Akkoyunlu Migros'un güncelleme raporunun detaylarını bizlerle paylaştı. Şimdi de araştırma uzmanımız Yunus Emre Yenikalaycı ile birlikteyiz. Havacılık sektörünü değerlendireceğiz. Türk Hava Yolları, Pegasus ve T A V Havalimanları ile ilgili de değerlendirmelerini alacağız. Hoş geldin Yunus Emre.
Hoş bulduk Eda. Şimdi baktığımızda biz burada e, takip takibimizi başlatmış olduk havacılık sektöründe. Çok kısaca biraz globalden bahsedelim. Ya baktığımızda yolcu trafiği tarafında iki bin on dokuz bir peak yıldı. E, iki bin yirmi üç yılında buradaki hava trafiği tarafında biz yüzde doksan dört nokta birine ulaştık. Yani hala e, pandemi öncesi e, hava trafiği tarafındaki seviyelere e, ulaşmamıştık yıl sonunda. Bu sene İ A T A'nın son yayınladığı e, projeksiyona göre de yüzde dokuz nokta yedilik bir büyüme öngörülüyor. E, iki bin yirmi dört yılında iki bin on dokuz rakamlarının üzerine. E, diğer taraftan bakarsak içeride Türk, Türk havacılık sektöründe biz biraz önden gittik, e, lead ettik diyebiliriz, e, global benzerlere göre. Hem hava yolları tarafında hem de hava, hava yolları işletmeleri tarafında. Bu da çoğunlukla nereden geldi? Öncelikle kargo tarafı çok güçlüydü hatırlarsak Covid sonrası dönemde. Bunun üzerine trafik verilerimiz de öncü etti. E, hem İstanbul Havalimanı'nın hub transit, e, rolüyle. E, baktığımızda yıl içinde, e, altı aylık dönemde, e, T H Y ve Pegasus'ta doluluk oranları gayet güçlü gidiyor. Diğer yandan T A V'da baktığımızda yüzde on yedilik bir yolcu artışı var toplamda. E, genel olarak ama bu sene bizim beklentimiz hava yolları özelinde, e, bizim, e, ana indikatif rasyomuz olan R A S K C A S K makasımız, yani esasen birim başı karlılığımızda, e, geçen seneye göre daralma öngörüyoruz hem Türk Hava Yolları hem Pegasus tarafında. E, Türk Hava Yolları'ndaki tavsiyemize gelirsek biz burada endeks getiri tavsiyesi attık araştırma kapsamımızı. Burada biz bir hibrit değerleme yöntemi kullandık. Ee, indirgenmiş nakit akışlarına yüzde yirmi beş ağırlık verdik. Benzer şirketlerde yüzde yetmiş beşlik bir ağırlık vermiş olduk. Nihayetinde, e, dolardan T L'ye döndüğümüzde, e, rapor tarihi kurundan dört yüz altı liralık bir, e, adil değere işaret etmiş oldu T H Y tarafında. Bu da yüzde otuz birlik bir yükselme potansiyeline tekabül ediyor. Yani çarpan bazında bakarsak da üç nokta yedi x'lik bir F D FAVÖK, daha doğrusu F-, F D düzeltilmiş FAVÖK ve F K tarafında da üç nokta dokuz x'lik bir rasyo ile işlem görüyor bizim oluşturduğumuz iki bin yirmi dört yılı beklentilerine göre. Yani T H Y tarafında burada da bahsediyoruz zaten raporda. Yani önemli bir on yıllık stratejisi var firmanın. Ee, bu tarafta da E, pazar payını Covid sonrası dönemde gayet iyi oluşturmuştu Türk Hava Yolları. Biz bunu e, stabil tutacağını düşünüyoruz. Bunu koruyacağını düşünüyoruz yeni edindiği globaldeki payın. E, Pegasus tarafına bakarsak da biz burada endekse paralel getiriyle başlattık tavsiyemizi. Burada da yine aynı e, ağırlıklandırmayı kullandık değerleme yöntemimizde. Burada da Euro'dan T L'ye dönmüş olduk. E, burada da yüzde beşlik bir aşağı yönlü potansiyel sunuyor. Yani baktığımızda burada da yedi nokta üç x'lik bir F D FAVÖK, dokuz x'e yakınsayan da bir F K var. E, bunun da temel nedeni esasen e, bu yılki F D FAVÖK, iki bin yirmi dört beklenen F D FAVÖK'e önümüzdeki üç yılın birleşik büyümesine baktığımızda EBITDA tarafında, FAVÖK tarafında Pegasus e, düşük maliyetli hava yolları arasında çok hafif geride kaldığını söyleyebiliriz. Ama bunun dışında tabii olumlu yanları da var Pegasus'un. Hani endekse paralel getiri sun e, tavsiyemizden ziyade burada yani yolcu kapasitesi ciddi olarak uluslararası tarafa kaydı son iki yıllık süreçte. Yan gelir artışları da gayet olumlu. Burada da yani endekse paralel getiriyle başlatmış olduk. Diğer yandan bakarsak e, T A V'a geçelim. E, T A V'da da endeksin üzerinde getiriyle başlattık. Burada da yine benzer bir e, ağırlıklandırma kullandık değerleme yöntemimizde. Bu da Euro'dan T L'ye dönünce yani üç yüz doksan beş e, T L'lik bir hedef fiyata tekabül etmiş oldu. Bu da yüzde kırk birlik bir yukarı potansiyeli sunuyor. E, hatırlarsak burada Haziran'ın başında Almaty'deki yeni terminal devreye girmişti. E, buradaki katkı çok cüzi de olsa hissedildi ikinci çeyrek sonuçlarında, bizim sınırlı olumlu olarak, olumlu olarak yorumladığımız sonuçlarda. Yani burada e, havacılık sektöründe en yüksek potansiyel getirinin biz T A V tarafında olduğunu düşünüyoruz. Yani baktığımızda da sekiz nokta altı x'lik bir e, F D düzeltilmiş FAVÖK ve on dört x'lik bir F K'ya tekabül ediyor e, bizim beklentilerimizde. E, yani burada baktığımızda e, ihale tarafında iki bin yirmi dört yılı sonrası için biz e, çoğunlukla yatırım harcamalarının azalacağını, yani büyük ihaleler tarafında çok aktif olmayacağını T A V'ın, dolayısıyla da e, nakit akış tarafında şirketin e, güçlü kalacağını düşünüyoruz. Dolayısıyla e, bu tarafta da yüzde kırk birlik bir yukarı potansiyelimiz var. E, genel olarak bu şekilde özetleyebiliriz Eda.
Yunus Emre, ben de bir yandan raporda sayfaları e, değiştirdim sen konuştukça. Gayet uzun bir rapor olmuş. Ellerine sağlık öncelikle. Gedik nokta com sitesinde de raporumuz var. Aynı zamanda yatırımcılarımızla da paylaşıldı. Dolayısıyla okumanızı tavsiye ediyorum. İyi yayınlar dileyen izleyicilerim, çok teşekkür ediyorum. Onun dışında sabah saatlerinden bu yana biliyorsunuz hem otomotiv sektörünü hem Migros'u hem de şimdi de havacılık sektörünü ele aldık. Çok güzel yayınlar gerçekleştirdik. Hepsi kanalımızda var. İzlemediyseniz, kaçırdıysanız İzlemenizi tavsiye ederim. Bugün içeride Merkez Bankası günü, saat on dörtte Merkez Bankası'nın faiz kararını takip edeceğiz. Biz de geleneksel olarak yayınımızı gerçekleştireceğiz. Saat on üç elli itibariyle kanalda yayındayız. Baş ekonomistimiz Serkan Gönençler de benimle birlikte olacak. Kararın detaylarını kendisiyle birlikte ele alacağız. Yeni yayınlarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.